Rüyada kirlenmek veya kirli olduğunu görmek. Rüyada kirlenmek görülen duruma göre farklı şekillerde yorumlanmaktadır. Rüyada kirlendiğini gören kimse, kişi yürürken yerden sıçrayan çamur ile üzerinin kirlenmesi halinde iftiraya uğradığına veya uğrayacağını göstermektedir. Ve bu uyarı rüyasıdır. Hani tabiri caizse birinin üzerine çamur atmak deyimi. Ayrıca rüyada kirlenmek, haksızlığa uğrayarak belaya maruz kalınacağı şeklinde de tabir edenler olduğu gibi, kişiler tarafından yapılacak fedakarlığın karşılığını görüleceği şeklinde yorumlanır. Evin içinde kirlendiğini gören kişinin etrafında kişilerin meydana getirdiği sıkıntılara maruz kalınacağını, bu sıkıntılara katlanmak zorunda kalınacağını haber verir bu rüya. İş yaparken veya inşaat işi esnasında kirlenen kişi, gördüğü işte kazancının az olacağını, işleri konusunda gayretli olacağını, etraf tarafından saygı duyulan bir kişi haline geleceğini belirtmektedir. Rüyada ellerin kirli olduğunu görmek, etrafında veya uzakta olan sevilen bir kişinin hastalığı, kötü işe ortak olunacağı, elinden kötü sonuca ulaşacak bir harekete neden olacağı, rüyayı yorumlayan kişilerin yorumudur. Kısmi olarak kazanılacak para, ele alınacak işin sonucunun kişi açısından daha az olacağı ve parayı kazanmanın çok yorucu olacağı tabir edilir. Rüyada kirli elbise görmek, kıyafetlerinizin kirli olduğunu görmek, ele geçecek bütün fırsatların değerlendirileceğine, değerlendirmenin sonunda kazancın çoğalacağına ama dikkat etmezseniz zarara uğrayacağınız anlamına gelir. Kadınlar tarafından görülen bu rüya, kısmete, hayırsız eşe, huyu kötü olan kişiler tarafından kolaylıkla aklanabileceği dedikoduya maruz olma manalarını taşır. Rüyada çamurda kirlenmek ya da çamurun üzerine sıçraması, etrafında çalıştığı veya arkadaşlık ettiği kişiler tarafından zarara uğratılacağı, kötü davranış veya ahlak sahibi kişilerin varlığı, bu kişiler yüzünden başın belaya girileceğini göstermektedir. Rüyada kirli çamaşır görmek, Kişinin fark ettiği veya fark etmediği kötü alışkanlık sahibi olduğunu gösterir. Bu alışkanlığın son verilmesi kişinin hayrına olduğu, sağlığının tehlike altında olabileceği değerlendirilmektedir. Ayrıca kötü alışkanlık nedeniyle kaynaklanan bir durumda kişinin huzurunun bozacak durumlara gireceği tabir edilir. Rüyada kirlenip banyo yapmak, içinde bulunulan olumsuz durumun geride kalacağı, kayıpların geri kazanılacağı, sıkıntının geride kalacağı, kısmetin açılacağı ve kötü huydan kurtulacağı manasına gelir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.